Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Turbofan almıştık çok ucuza. İnternette bin dört yüz, iki bin, bin sekiz yüz civarı. Ben üç harfli marketlerden çok ucuza aldım. dokuz yüz liraya. Felaket bir gücü var. Bayağı etkili. Ee, bunun içerisine iki tane parça çıkıyor. Bu parçayı arkadaşlar takamamış. Ee, yorum tanıtım videosu çekmiştim. Yorum geldi. Takamadık, nasıl yapacağız diye. Ben becerdiğim için, taktığım için size yöntemini göstereceğim. Şimdi fanı elimize alıyoruz. Şunu kapağı sola doğru çeviriyoruz. Şöyle. Şöyle çıkıyor. Burada dişleri var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu geri koyuyoruz. Şunu takacağız diyelim. Bunu böyle içine sokuyoruz. O düşüyor arkadaşlar. Bunu sokuyorsunuz. Bu düşmüyor. Sonra bunu şurası.
O dişleri sök.
Evet, dişleri, ama dişlere dikkat edin. Ürün
Evet.
üflemesi güçlü ama dişler çok şey sıkıntılı. Şöyle taktık arkadaşlar.
Kırılabilir.
Sonra çeviriyoruz.
Kırılabilir.
Şöyle çeviriyoruz. Şu şekilde. Geri çıkartıyoruz.
Bununla komple binayı bile temizlersin yani.
Zaten burası düz oluyor arkadaşlar. Şimdi bu fırçayı nasıl takacağız? Bu böyle olmuyor. Bu da arkadaşlar böyle oluyor.
<laughs>
Bunu takıyorsunuz. Bunu da buraya takıyorsunuz.
Düşmesin.
Bunu tekrardan,
O dişleri takıyorsunuz.
evet, dişleri ama dikkat edin. Ben şu an kameradan, evet, şöyle şöyle yapıyorsunuz.
Kırabil, kırılabilir çünkü. Yoksa eyvah dersiniz.
Şöyle şöyle şöyle. Bu şekilde arkadaşlar.
Çok ses çıkartıyor. Özellikle kuşunuz olduğunuzda
Böyle ince sokmalı bir yerlere, geçirmeli bir yerlere.
ya da kediniz olduğunda, köpeğiniz olduğunda korkabilir.
Evet.
Bizim var dışarıda.
Bayağı güçlü.
Evet.